Ama babam çok genç.
Emine teyze yok mu? O da olsaydı keşke.
Gelmiyor o üç dört gündür.
Hasta mı acaba?
Allah inşallah iyi insanlarla, iyi gençlerle karşılaştırır bizi. Bu iş yürüsün istiyoruz.
Bizi çok değiştirdi. Ben sabah olsa da diyorum oraya gitsem.
Bizde veren el alan eli bilmez.
Bugün Çubuk Eğitim Gönüllüleri Derneği'nin on yedi yıldan beri sürdürdüğü hayır hareketinin yeni bir sezona başlangıcı münasebetiyle bir aradayız. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim ve öğretim sezonu başlaması münasebetiyle bizim de burslarımız bu aydan itibaren başlıyor. Bu derneğin tamamı yöneticiler kadınlardır. Biz erkekler denetim kurulundayız. Onlara sadece destek oluyoruz. Onların yardımcısı olmaya çalışıyoruz. Hareketimizin kahramanı esas kadınlardır.
Ben Hatice Erkan, Çubuk Eğitim Gönüllüleri Derneği'nin başkanıyım. Biz gönüllü hanımların kurduğu bir dernek burası. Ben kendim emekli Kur'an kursu hocasıyım. Ben de daha önce okumuş bir öğrencimiz benden yardım istedi. Çocuğu okulda okuyormuş, geri alma durumuna gelmiş. E, imkanları kalmamış. Hocam bana yardımcı olur musunuz, bir burs bulabilir misiniz diye bana geldi. Biz de arkadaşlarla bir çocuğu okuturuz herhalde bu kadar kadın dedik. O sene bir öğrenci diye başladık, üçe çıktık, beşe çıktık derken üç beş sene biz böyle e, kendi aramızda, hanımlar arasında bir yardımlaşma gibi diye başladık. üç dört sene sonra baktık ki hem meblağ çoğaldı, para meblağı, hem öğrenci sayısı çoğaldı. Dernekleştik. Dernek olalı on yedi sene oldu ama dernekten önce de üç beş sene de öyle varsa yirmi seneye geçti bizim bu faaliyete başladığımız. Herkes e, toplumun yaralarından birisine merhem olmaya çalışsa toplumumuz daha farklı olur. Her şey devletten beklemek bize yara. Devlet yapsa bile biz insan olarak da bir işe yaradığımızı hissetmemiz lazım. Bir iş yaptığımızı görmemiz lazım. Her sene bir çocuğu alırız, okulu bitene kadar dört sene ise dört sene, altı sene ise altı sene o çocuğun bursunu devam ettiririz. Hiçbir şekilde ara vermeden. Çocuklarımızın arasında hiçbir ayrım yapmayız. Kız, erkek, okul, din, dil, ırk, herhangi bir mezhep, farklılık, hiçbir şeyi ayırt etmeden kapıdan kim müracaat ediyorsa, gerçekten ihtiyaç sahibi ise biz o çocuğa bursu veririz. Ama şunu söyleyeyim, bütün çocukların karşıladığımız bu meblağın dışarıdan gelen bağış yüzde onunu ancak karşılar. Onun haricindeki gider dükkanımızdan karşılanıyor. Kendimiz üretiyoruz, satıyoruz. Onun elde ettiğimiz parayla da elimizden geldiği kadar kaç kişiye gücümüz yeterse onu ödemeye çalışıyoruz. Bazlamamız, gözlememiz, ikram ettiğimiz çöreklerimiz, böreklerimizin hepsini burada üretiyoruz. Tarhanalarımız, turşumuz. Yani yöresel olarak aklınıza gelebilen hemen hemen çoğu şeyi burada üretiyoruz ve bunları da satışa sunuyoruz. İşte bu işleri yürütebilmek için arada bir takviyelere de ihtiyaç oluyor. Şimdi yeni sezon başlıyor diye bir de kermes yapalım dedik. Ayın on altısında başlayacak, on dokuzunda bitecek. Bütün herkesi davet ediyoruz. Maddi, manevi, bedenen destek olmak isteyen herkese kapımız açık, buyursun gelsin.
İki, iki tane patlıcanlı. Yok.
Tamamen bizimkisi hani gönüllü olarak hayır amacıyla yapıyoruz. Kıymalı var, patatesli var. Bunlar da güzel. Yeni yeni geldi ürün.
Kaç tane orada?
Dört tane var. Dört tanesi seksen lira.
iki bin beş yılında bu hareket başladı. Çubuk Dernekler Federasyonu'nun kuruluş hareketi. Çubuk'ta dernekçilik çok kayda değer, çok mükemmel işler yapılıyor. Çubuk'ta eğitim düzeyi e, geçmişte çok fazla yoktu ama şu anda ilgi ve alaka fazla. Üniversitelerimiz var. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin fakülteleri Çubuk'un toprakları içerisinde. Çubuk'ta çekirdek aile olmak çok güzel. Eğitimi iyi, aile olmak iyi, ortam iyi. Bura mükemmel. Yani her yönüyle mükemmel.
Burası nasıl tarif edeyim? Burası manevi bir hastane gibi bir şey. Bizi buraya bağlayan o çocukların duyguları, düşünceleri, o teşekkürler. Yani şuradan kapıdan girip gencecik çocuğun ağlamasını görmek insanı mahvediyor zaten.
Bir çocuk gelip de senden para isterken veya burs almayı isterken gözyaşı dökerse veya yaşlı bir adam gelip koskoca erkek ihtiyaç var, çocuk okulda gidecek. O anneler eşinden ayrılmış, çocuk okutacağım diye uğraşıyor, çocuk üniversiteyi kazanmış, bir alacağı bin beş yüz lira, şimdi bu sene bin beş yüz veriyoruz. Bu kadar parayla bir çocuk okumaz zaten, mümkün değil yani. Ama buna ihtiyacı var. Geliyor adam gözyaşı döküyor, ihtiyacım var ablacığım diyor, ne olur çocuk okuldan iki tane üç tane okuyor, yetiştiremiyorum diyor. E sen bu, bunları gördükten sonra buradan ayrılamıyorsun. Bir defa manevi yönünü tarif edemezsin. İnsan başını yastığa koyduğu zaman bugün Allah için ne yaptın deyince bir cevap oluyor burası. O çocukların zaten çocukların gelip de Allah razı olsun, teşekkür ederiz demeleri bizi yıllardır buraya bağlayan özellik o zaten. Sadece burada yaptığımız bu işin sonucunda e, bu sene yüz öğrencimiz var. Biz bu çocukların parasını denkleştirebildik mi? Bu düşüncemiz olur burada sadece.
on yılı aşkın Eğitim Gönüllüleri Derneği'nin içerisindeyim. Birçok olay yaşadık. Kimi zaman ağladık, kimi zaman güldük. Ve burada yaşadığımız bir olayı anlatmak istiyorum. Biz bursları banka aracılığıyla öğrencilere gönderiyoruz. Yeni bir banka müdürü gelmiş ilçemize. Beni aradı. Dedi ki Fatma Hanım, işte hesabınıza para yatacak, kontrol edersiniz. Hesabı açtım ki o e, rakamı okuyamadım ilk başta. dört beş yıl önce yaşadığımız bir olay. E, baktım ben anlayamadım. Tabii benim gözlerimde dolmaya başladı ve ağlamaya başladım. Hatice hocamı aradım. O da ağlıyor telefonda. Perihan ablayı aradım. O da ağlıyor. Yani bu rekor bir bağıştı. Banka müdürü orada bizimle tanıştı. Yarım saatte biz orada konuştuk. Ve oraya bir hayır sahibi geliyor bizden sonra. Diyor ki işte ben bir hayır yapmak istiyorum. Banka müdürü de derneğimizin ismini veriyor. İsmini de bilmiyoruz biz bu bağış yapanın. Ona da teşekkür ediyoruz. Biz bu sayede bir yıllık bursu karşılamış olduk o zaman ve dört beş tane fazladan da öğrenci almış olduk. Bizde veren el, alan eli bilmez. Ve burada burslara yatırma işlemi bende olduğu için gönüllü kimse bizim öğrencilerimizin adını bilmiyor. Şuraya bir burs verdiğimiz öğrenci gelse hiçbiri tanımaz, gönüllülerin hiçbiri o öğrenciyi tanımaz. Ee, gizlilik esastır.
Yani şimdi ben geriye dönüp baktığımız zaman şöyle bakıyorum da biz bu kadar olacağını ben tahmin etmezdim. Şimdi federasyondaki dernek başkanlarına bakıyorum da en yaş, en eskisi benim. <laughs> Hemen hemen. Hani inşallah arkamızdan iyi birisi gelir.
Bu işi yürütecek Allah hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Tek derdimiz o zaten, ihtiyacımız. Sıhhatim yerinde olduğu müddetçe gelirim ama bir benden de olacak iş değil bu. Allah inşallah iyi insanlarla, iyi gençlerle karşılaştırır bizi. Bu iş yürüsün istiyoruz.